Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sevgili yengeçler sizler için neler söyleyecek. Yeniden doğumun kutlanacağı bir hafta. Kendinize geleceğiniz, aylardır, günlerdir yaşadığınız stresin, sıkıntının, kıskançlığın, vesvesenin, kuruntunun vesaire bu hafta sanki biraz daha uzaklaştığını, ruhunuzun biraz daha rahat, biraz daha olumlu duygular içinde olduğunu hissedeceğiniz bir hafta. Vizyonunuzu geliştirin. Ne yapmak istediğinize karar verin. Belki de karar verdiniz. Bu kararlı adımlarla bu haftaya başladınız çoğunuz inşallah. Tamamlanma sürecindesiniz. Duygusal tamamlanma, kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını alıyorsunuz. Uğraştığınız bir işin nihayete ermesi, bu da birazcık daha mutluluk veriyor. Çünkü çalıştın, çabaladın, artık bunun meyvesini yeme zamanı diyebilirim. Bazılarınız ruhunda ergenlik enerjisiyle dolu olacak. Böyle gezmek isteyecek, şarkılar söylemek isteyecek, eğlenmek isteyecek. Belki de bir aşk kapıda, belki de aşık oldu, belki de biriyle tanıştı, ayağı yerden kesildi olabilir. Gecenin bir şey ahengi vardır ya, ruhundaki o gece ahengi, sessizlik yavaş yavaş yerini aydınlığa bırakıyor sevgili yengeç burçları. Bazen hiçbir şey yapmak istemiyor olabilirsin. Bazen sadece yatmak, uzanmak isteyebilirsin. Bazen tembellik yapmak isteyebilirsin. Bazen de çelişkilerle dolu olduğun için neye nasıl başlayacağını bilemiyor olabilirsin. Bu konuda yakın çevrenden gerçekten inandığın, güvendiğin, gerçekten samimi insanlarla konuşarak fikir birliği yapabilirsin. İçe döndün, içine döndün ve seni üzen, seni sıkan sorunun kaynağını buldun. İşte ben bunlar için üzülmüşüm, ben bunlar için canımı sıkmışım diyebilir ve bu şimdi de sorunları çözme dönemine girebilirsin. Ve bu dönüş sana gerçekten büyük bir değişim sağlayacak ve artık ilahi kudrete, ilahi gücün varlığında hissederek sağlıklı adımlar atacaksın. Yanıldığın zamanlar da oldu. Karşılaştırma yaptın, duygusal iniş çıkışlar oldu. Birlikte olduğun insanı ölçtün, biçtin, ben bununla devam edebilir miyim dedin. Kıskançlık ve inatlaşmalar da oldu. Ama şimdi yavaş yavaş taşlar yerine oturuyor. Artık dinginlik istiyorsun, huzur istiyorsun. Bir hasta, bir ölüm olayı, şahit olduğunuz bir olay daha da kendinize dönüp daha da mantıklı kararlar almanıza da vesile olmuş arkadaşlar.
Bir hayal kırıklığı yaşanmış olabilir. Bu hayal kırıklığı bir şahıs üzerine olabilir, bir iş üzerine, bir ev üzerine. Ama her şey istediğimiz gibi olmuyor maalesef. Yavaş yavaş kendini rahat bırak, ruhunu rahat bırak, bırak akışına gitsin. Kutlamalar olacak. <coughs> Doğum günü olanlarınız var. Doğum gününüz kutlu olsun bu arada. Yengeç burçları. Kutlamalar var, eğlenceler var, tatiller var. Belki tatildesiniz, eğleniyorsunuz. Bazılarınız da yalnız, üzgün, çoluğuna çocuğuna hasret, aranmıyor, sorulmuyor belki. Bunun üzüntüsünü yaşıyor. Fakat dediğim gibi ruhunu baskılama, serbest bırak. Artık bir bütünlüğün içinde olduğunu fark et. Sen ne istediğini yavaş yavaş anladın ve ona göre de hareket ediyorsun. Yeni kapılar, yeni ortamlar hayatında açılacak sevgili Yengeç Burcu. Çok sabrettin belki, çok her yerin kırıldı, döküldü kendince. Senden bir parça koptu her seferinde. Yüreğin kırıldı, kalbin kırıldı, ağladın, ihmal edildin. Şimdi tamamlanma zamanı. Sabrının karşılığını alacaksın ve hak ettiğin değeri göreceksin. Şimdi bu zamandasın. Çok şey denedin, insanları denedin, olayları denedin, tecrübe ettin. Artık kendin olup ne istediğinin bilinciyle ortaya çıkabilirsin. Bu hafta yoğun geçebilir. Özellikle ev hanımı olan Yengeç burcu kadınları misafir ağırlayabilirsiniz, ev temizliğine kalkabilirsiniz. Biraz yoğun geçecek. Valizler hazırlanmış, tatile çıkılabilir ya da tatil dönüşü gündeme gelebilir. Fakat ruhunuza iyi gelecek bir tatil diyebilirim. Şeytanlaşmış insanları, iki yüzlü insanları da hayatınızdan çıkarmanızı öneririm. Asalak tipler vardır böyle, seni sömürür, menfaat için yanındadır, yemek içmek için yanındadır. İşte bunların da farkına varıp bunları da elinde itmen senin için çok önemli. Büyük bir dönüşüm, büyük bir değişim bu hafta sizleri bulabilir. Şaşıracağınız ve Allah Allah ben böyle miydim, bunları nasıl hissettim diyeceğiniz bir hafta gibi gözüküyor. Tabii ki her şey Allah'tan. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvanları sevelim, hayvanlarımızı koruyalım. Hayırlı, bereketli, huzurlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.